Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Mahmut. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Karşınızda bir Rurf videosuyla karşınızdayım.
Kahramanın ve oyuncu.
Oh my god. Hoi dört dışında bir oyun. Evet. Şimdi arkadaşlar O B S'ten bu e, karanlık ekran sorununu çözemedim. O yüzden ben de Nvidia ile bu işlemi yapmaya başladım. Şu an gayet de iyi.
Neyse.
Ondan sonracığıma bu oyunu oynayarak da, ya bu oyun dışında şöyle Paradox oyunlarını O B S'te kaydedip atacağım. Ee, onun dışındaki geri kalan tüm diğer oyunlarımı da bunu da atmayı düşünüyorum. Tabii yer nasıl kaplar, ne yapar onu bilmiyorum.
Kararlı
Şu an S S D'm çok yeterli olmayacak gibi gidiyor. İdeal bir şekilde çekmeye çalışıyorum. Bakacağım. Duruma göre de ayarlamalar yapacağım. Karşınızda Rurf arkadaşlar. LoL. İyi seyirler dilerim şimdiden. Bu şekilde. Of, ilk kanı aldık. Görüyorsunuz ki takımımız mükemmel. Hoppa. Biz de mükemmeliz. Az kaldık. Bir dakika ya. Daha yeni atmıştım buna. Bir dur. Bir dur. Kulaklarınızı kanattım az önce, özür dilerim. Onun dışında nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? İyi, bende ne olsun. Uğraşıyoruz.
Kazanacak bir şey yok.
Hoppa. Hoppa. Kardeşim. Doğan, yapma bak bana böyle hareketler. Doğancığım. Canım. Yapma bana böyle şeyler. Benim potlarım var. Ben niye kullanmıyorum? Deli miyim acaba? Deliyim acaba? Hoppa. Hoppa. Ay. Oy. Aa, hile abi. Ölmedi. Şu cana bak. yirmi yedi can. Sen bekle. Ben bir W açayım. Ondan sonra görüşeceğiz. Doğancığım. Doğan.
Sırlar keskin birer bıçak.
Gitme Doğan. Doğan gitme. Sensiz yapamıyorum Doğan. Kaçtı. Çakal. Durun arkadaşlar. Daha bu başlangıç. Çok eğleneceğiz. W'yi de açtım. Hadi, hadi bundan sonra atla. Hadi bundan sonra atla.
Çoğu savaş bir fısıltıyla başlar. Bana bu kadar.
Yılanı deliğinden çıkar.
Çocuğun ismi neydi ya? Ha, Doğan'dı oyundaki. Ah Doğan ah. Bir gelmiyor ki, yaklaşmıyor ki Doğan abi. Ben ne yapabilirim ki böyle? Oo, kendi kendime oynayayım, minyon kasayım. Olmaz ki böyle ya. Doğancım bir yaklaş. Bir yılanın tadına bak.
Sabırlı
A F K kaldı galiba Doğan. Üzdüm be Doğan. Kısa sürecek video. Zaten kolsuzuz. İyice kolsuzluğumuzu öğretmeden, insanlara göstermeden.
Korkma, hiç acımayacak.
Korkma, hiç acımayacak gel. Ne yapayım, kurtçuk mu alsam ya? Altı alayım da gideyim kurtçuklara bari. Doğancığımız gelmeyecek. A F K kaldı kardeş.
Evet,
Geldin mi Doğan? Al bakalım o zaman sana bir hoş geldin hediyesi zehir.
sürün.
Oh yeah. Doğan bak şimdi. Bana bunları atıyorsun ya. Neden ben mesela? Yılan olduğum için. Neden ben yani? Aa bak. Ne oldu?
Benden kolay kolay kurtulamazsın.
Yılanlandım bir. Tıslandık. Yok. Altı olduk. Olmaz. Altı olduğunda ben senden bir korkuyorum. İrkilmiyor değilim yani. Olmaz Doğancığım. Olmaz Doğan. Bu ilişki yürümez Doğan. Ben yılanım, sen insan. Olmaz.
Parlak güce ulaşmak amaç sadece.
Şahmeran mıyız be bir birader biz? Olmaz yani. Şahmeran da Türk mitolojisinde arkadaşlar yer altının Medusa'sı. Mesela bunun gibi. Bit mi yapıyorsun? Adamsın sen. Ağzından mı yapıyorsun peki? Beatbox.
Ben her şeyi hallederim. Hoşuna gitti mi?
Yine benim namı değer telefonum çaldı. Ona bakacağım. Ben bir dakika bir A F K kalıyorum. Sonra geleceğim. A F K'dan ceza yemez herhalde.
Kardeşim benim. Ramus arkadaşım bak ne güzel bizim lane'imizi savunmuş, etmiş. Allah razı olsun.
Her sorun bir fırsat.
Geliyor. Teşekkürler Ramus. Hoppa. Ha gelsene. Şş, gelsene.
Düşmanı
Ya sekiz levelsin kaçıyorsun ama olmaz ki, canın da full yani. Niye beyi atıyorsun ki? Gel buraya, eğleneceğiz ya. Gel buraya.
Her yeri batırdı.
Oba, ben bunu kaçırdım ya. Ben adam olmam daha bu saatten sonra. O ultiyi kaçırdım mı bitti arkadaşlar. Öğren de gelmiyor. Ya Eko, Doğancığım bak. Öyle tahrik edici cümlelerle kurmayalım lütfen. Öğren de gel, öğren de gel. Geliyorum. Bekle. Geleceğim ben. Oraya geleceğim, tamam mı?
Sana çok şey verebilirim.
Geldim Doğancığım. Ha, böyle hemen kaçarsan olmaz mesela. Evet. Gel. Dua et A F K kaldım yoksa Doğancığım yenebileceğimi düşünüyorum.
Dost.
Arkadaş sen de her şeyi dojluyorsun. Doj Master mısın ya? Dojo. Ha? Taş olduk. Doğancığımıza karşı geldik. Taş olduk, öldük. Nasıl ama? Of. Animasyonu da size gösterdim. Daha ne? Aha.
Atladık ya. Normalde ben çok iyi oynuyorum arkadaşlar ama işte elim ısınmadı bir türlü biliyor musunuz? Yoksa çok iyi oynarım yani. Hı. Evet. Gel lan buraya. Ey, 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 ey. Bunun kostümü çok iyiymiş. Bende de bu şey var. O da çok güzel. Ah mis. Al. E'ye basamıyorum değil mi? Gol. Taşıyor ya. Oynuyor adam.
Onu
Doğancığım gelebilir.
ama
Dikkat edin. Ne kadar kibarım, naifim görüyorsunuz değil mi? Doğancığım solaya şey yapmış. Rex mi?
kalıcı bir iz bırakmayı severim.
Kız köfte gibi bir de ses çıkıyor. O çok güzel oluyor. Ne oluyor oğlum? Oğlum Sol beni şeyliyor lan. Blokluyor oğlum. Sol bana küfür edebilir. Bilmiyorum, hissettim bir anda. İnşallah etmez. Büyünün tadı nasıl?
Ne istediklerini biliyorum.
Tam trash oynuyor. Ne? Oha. Oha. Geldim abi. <laughs> Sen nereye istersen gelebilirim abi. Ah be.
Güç kararlılık gerektirir.
Ve buraya. Abi bu adam trash alıyor ya. Ya bu adam Jhin alıyor ya. Pardon.
Olursun.
Trash alıyor. <laughs> Cümleyi kuramadım ama bu adam sen öldün ama. Gel lan buraya. Aa! Remix mi? D J Doğan. Güzel. Güzel isim de bulduk sana. Bence D J ile başla sen. O adam onu alacak. Ama. Ama. Abi leş gibi oynuyorum ya. Of. Bu videoyu atsam mı atmasam mı şu an? Şüpheliyim.
Diye biri geldi. Atakan geldi. Yukarı geldi bu sefer. Bu farklı farklı yerlere gidiyor. Bir burada çıkıyor, bir burada çıkıyor. Değişik. İlginç bir şey galiba. Heimerdinger bende olacaktı. Kostümü de vardı ya. Çok seviyorum ben o kostümü.
Çoğu savaş bir fısıltıyla başlar.
Bunda da renk paleti var. Ama geç kaldı. Bana da alsana. Deli hırslarımı senden şey yapayım. Oh yeah. Ama ama on beş kişi de gelmezsiniz be adam be. Vallahi on beş kişi de gelmezsiniz be oğlum be. Burayı nasıl görüyor bu adam? Hile.
Çıkar.
Hile. Geliyorum. Ha. Hile.
Sabır.
Ama gerçekten yaptığın iş hoş değil ya. Öl. Öl artık. Öl artık be. Ulan bu kadar zehiri ben yiyeceğim. Affedersin de ben ölürüm. Ama sen niye ölmüyorsun? Ayıp ya. Ah abi şu Thresh abi kadar olamadık ya. Aha. Gençliğimde çok iyi oynardım da arkadaşlar şimdi. Yaşlandım, ondan dolayı böyle kötü oynuyorum. Gerçekten.
Evet, sürünüyorum. Gelsene de sürün.
Yok ya, şanssızlar. <laughs> Yoksa tek açıklaması yok. Tek açıklaması yok derken başka açıklaması yok. Türkçeyi de unuttum. Zaten konuşamıyordum. Çok güzel oldu bu. Evet. <laughs> Çok sinirim bozuldu arkadaşlar. Kapatsam mı acaba videoyu? Ne yapsam bilmiyorum. Dur bakayım ya. Bitsin de öyle kapatayım hadi. Of.
Benden öyle kolay kolay kurtulamazsın.
Ben şu Zed'e atlayacağım ya. Valla. O Zed'i alacağım. Bir kere de olsa alacağım. sıfıra altı gidiyorum zaten. Gel lan buraya. Yeter. Al artık. Al şu adamı. Gerçekten alamasam geri Alt F dört çekebilirdim ama ben öyle bir insan değilim. Çekmezdim büyük ihtimalle. Çekerdim de belki, bilmiyorum da şimdi <laughs> bir an şüphelendim.
Koca
Ama çok sinir oldum arkadaşlar. Yani bir tane kill bile zar zor aldım ya.
gece.
Normalde Cassieopia Rurf'ta mükemmeldir abi. Pat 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 E atarsın yani sürekli. Alsaydı al.
Maske takmak en azından görünüyor.
Al ne alabiliyorsan al. Bir şeyi veren her şeyi al anasını satayım. Yakıcı, öldürücü her şeyi al anasını satayım. Bu nedir ya? Aa, beni görme. Surprise diye bir önüne çıkayım. Çıkamıyorum. Hadi. Oo arkadaş hile var ya.
Hallederim.
Baksana abi. Taramalı tüfek gibi sıkıyoruz ya. Neyse. Dur devam edeceğiz. Killere ve kilciklere devam edeceğiz arkadaşlar. Şuna.
Hoşuna gitti mi?
Buradalar. He, ne oldu? Zıplayamıyorum değil mi? Zıp. Çok geç de olsa attım. Ve bağırdım. Kulaklarınız kanadı. Özür dilerim. Evet, şakası olmaz. Ultin yok mu be mübarek? Az kalmış. Aldım. Güzel. Onu almaya geliyorlar yalnız. Öldürmeye, almaya. Bye. Bye. Evet. Artık bitsin maç ya. on yedi dakika oldu. Nasıl urf ya bu? bir yedi olan kişi söylüyor. bir yedi dereceli maçtayken ben.
Bir fırsat.
Çok komik olmaz mı? bir yedi gidiyorum dereceli. Bana diyorlar ki artık yeter. Ben bitsin istiyorum. Tamam, beni alır mısın? Evet. Piti piti.
Düşmanımı vurduğum gibi koynumda besle.
Vurdum ama ya. Nerede acaba? Evet. Burada mısın?
Lamban gitti be adam. Ben burada yalnız kaldım.
Ne kaba yaratıklar.
Oh meşalelere bak. Her yere meşale dikmişler be abi. Döner bıçaklarıyla dalalım abi. Hoppa. Zed geliyor. Yok abi. Oha güzel ulti. Ama ölse de zaten şey olacak. Base'e gidecek. Boş. Ne oldu? Ne oldu? Adam beni kurtardı. Mı? Öldüm mü? Ölmedim. İyi. Adam beni kurtardı sağ olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Kendi de yüz yirmi dokuz can.
Sana çok şey verebilirim.
Geliyorum lan üstüne. Hoppa. Ölmeyeceğim. Ne de base'e gidiyor abi. Yani ne anladım ben bu işten? Ben bu işten ne anladım? Gold'unu alacağım gideceğim. Öleceğim mi yani? Bu, ne, bu mudur yani? Tamam. Sağ ol.
Gördüklerine inan.
Tamam. Bir kill be. Aha kaldı be sonunda be. Oldu be. Aldım be. <laughs> Aldım be. <laughs> Ağlıyorum değil mi arkadan?
Dikkatli ol.
Oğlum adam base'de mi öldü lan? Allah Allah. Base'de ölmüş herif. Bu da ilginç. Ben abi Baron'u tek başıma her zamanki gibi en iyi yaptığım şey. Urf'ta Baron'u tek başıma almak.
Omurgasız değilim.
Buraya gelme.
Ama öyle esneğim.
Buraya gelme. Allah. Aferin sana. Buraya geldin ne oldu şimdi?
Ultin yok. Bana dalamaz. Bence. Varmış.
Kalıcı bir iz bırak.
Al. Profesyoneller yapar anca bunu. Taramalı la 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 la. Aldım.
Her hareketini kestirebiliyorum.
Al. Baronun tarafından öldürüldü. Bence öldü. Bence öldü dedim yani, bilmiyorum. Ben level atlamadım. Niye level atlama tuşuna basıyorum ki? Bilmiyorum. Çok çok, çok noobum. <laughs> Diye ağlıyormuş. Ne gülerim ya. Aynı zamanda bakalım. Vay, abonem yüz otuz üç olmuş. Güzel. Nice. Daha iyi yerlere de geleceğiz arkadaşlar. Sizlerin varlığı bana güç veriyor. Hayır, gerçekten yirmi iki dakikada Rurf olmaz artık arkadaşlar. Ya bitirin ya biz bitirelim. Ortada anlaşalım artık. Dereceli maç mı atıyoruz ya bu elli dakika otuz dakika? Ayıp ya.
Ne istediklerini biliyorum.
Ejder bizde, o bizde, o bale. Araba yolda. Of, çek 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 çek. Aa, o da bizde. Allah. Siz mi varsınız lan tek burada? Ben gelirim abi.
Damarlarında dolaşacağım.
Aa, zaman zaman. Hadi öl, beni uğraştırma ya. Buna bak nasıl kırbaç diyor. Kırbaç şov. Alalım, doğru söylüyor.
Allahu Ekber. Ortalık elli altı. Nasıl oynadığımı ben de bilmiyorum. Kör oynadım ha. Gözümü kapattım oraya. Gerçekten gözümü kapatıp orada oynadım. Allahu Ekber dedim böyle. İlginç bir şeydi. Kafasına meteor düştü adam. Yıldız düştü. Ne meteoru? Meteor olsa gene iyi. Dahi yıldız atıyor. Ve bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet. İsterseniz abone olun, fark etmez. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz. Seviyorum.